İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine bugünün farklı ilanlarıyla birlikteyiz. Evet, sizlerle paylaşacağım ilanlardan bir tanesi güzel bir ilan yine. Polis evi personel alımı var arkadaşlar. Hemen detaylarına bakalım. Aydın İl Emniyet Müdürlüğü Polis Evi'nde işçi alımı gerçekleştirecek arkadaşlar. Aydın İl Emniyet Müdürlüğü Polis Evi'nde istihdam edilmek üzere geçici süreli kadroda en az ortaokul mezunu temizlik görevlisi alınacaktır demiş. Evet, bakalım Aydın İl Emniyet Müdürlüğü Polis Evi'nde istihdam edilmek üzere geçici süreli kadroda en az ortaokul mezunu temizlik görevlisi alınacakmış arkadaşlar. Adaylar için kura çekim işlemi nerede ve ne zaman yapılacak? Hemen bakalım. Kura çekimi 4 Ağustos tarihinde saat 14 ve 15 saatler arasında Aydın Polis Evi Müdürlüğü'nde yapılacakmış arkadaşlar. 4 Ağustos tarihinde, tekrar ediyorum tarihi kaçırmamanız için. Temizlik görevlisi alımı için adaylarda aranan başvuru şartları nelerdir? Hemen bakalım birlikte. En az ortaokul, en fazla lisans mezunu olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak, alanında en az 2 yıl deneyimli olmak ve Aydın ili Efeler ilçesinde ikamet ediyor olmak. Evet arkadaşlar, demek ki bunun için şöyle bir kriterimiz var. Hani en kriter olduğu için özellikle belirtiyorum. Yani en zorlayacak kriter gibi Aydın ili Efeler ilçesinde ikamet ediyor olmak gerekiyormuş. Aydın Polis Evi personel alımı için başvuru zamanı ve başvuru şekli nasıl olacak? Adaylar başvurularını 1 Ağustos 2022 tarihine kadar İşkur web sitesi üzerinden elektronik olarak İşkur hizmet noktalarına giderek şahsen veya Alo 170 hattını arayarak telefonla yapacaklardır arkadaşlar. Evet, ilanımız bu şekilde. İşkur başvuru numarası var. Şurada gördüğünüz gibi biraz ekranı büyüteyim arkadaşlar. İşkur başvuru numarası. Yani bu ilanla ilgili bütün detaylara ulaşmak için videonun altına link bırakıyorum arkadaşlar. O linkten bu ve buna benzer pek çok ilanın bilgisine ulaşabiliyorsunuz. Peki ne yapıyoruz arkadaşlar? İşe girmek için, alımları kaçırmamak için, o günün ya da o haftanın alımlarını kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan sizlerle her gün güncel iş alımlarını paylaşıyorum. Her türlü alımı inceliyorum tek tek ve sizin en çok bana mesaj yazdığınız alımları paylaşıyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma mutlaka abone olun. İşe girmek isteyen arkadaşlar, iş arayan arkadaşlar kanalıma abone olsunlar. Dediğim gibi her gün buradan sizlerle güncel iş alımlarını paylaşıyorum. Tek tek sizin aramanıza, sayfa sayfa aramanıza gerek yok. Ve videoların altına bıraktığım linklere mutlaka tıklayın arkadaşlar. Oradan sizi başka iş ilanlarına da yönlendirecek. İnceleyin, takip edin beni ve videonun altına yorum yapın arkadaşlar. Mesela hangi alanlarda daha çok alım olmasını istiyorsanız.
İşte ben atıyorum polis alımı ilanlarını daha çok duymak istiyorum ya da itfaiye alımı ilanlarını daha çok duymak istiyorum ya da temizlik işçisi alımlarını duymak istiyorum, öğrenmek istiyorum gibi videonun altına link bırakırsanız ben de alım ilanlarını ona göre o yöne daha fazla eğilirim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.